Arkadaşlar herkese iyi geceler. Şimdi bir YouTube kanalı üyemizin elinde MAKTEK makine takım endüstri hisse senedi varmış. Onu bir inceleyelim bakalım son durumu neymiş. Ee, şimdi MAKTEK e, bir yükseliş trendine geçmiş zamanlarda girmiş. yedi seksen zirve yapmış. yedi seksen zirve yaptıktan sonra yedi seksen zirve yaptıktan sonra şu noktalarda e, tabii bir düşüş trendine girmiş. Bu sanırım e, on iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde bir dip yapmış yani. iki, e, on iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde dip yaptıktan sonra tekrar bir yükseliş dalgasına başlamış. E, bu sanırım seçim arkası dönemlere geliyor. altı altmış dört seviyesine kadar çıkmış. Yani e, ondan sonra bir düzeltme hareketi yapmış. altı yetmiş beş, altı yetmiş dört seviyelerine kendine bir yeni direnç seviyesi yapmış. Fakat seçim arkası bir yükseliş trendi oluşturması güzel bir hareket. MAKTEK'te güzel bir hareket yapmış. Şöyle bir yükseliş trendi oluşturmuş kendisine ve o yükseliş trendini altı yetmiş beşe kadar sürdürmüş. Bu birinci dalga olarak değerlendirebiliriz. MAKTEK e, normalde benim bildiğim kadarıyla önceki e, yapmış olduğum analizlerde aklımda kaldığı kadar iyi bir şirket. İyi bir şirket fakat tabii e, bunun e, yani hissedarları, yatırımcılarının arasında da e, arz ve talepleri önemlidir yani bir hisse senedinin. E, şöyle bir baktığımız zaman e, makine takım otuz yedi milyon dolarlık bir şirket e, görünüyor. Halka açıklık oranı yüzde elli, e, elli yedi milyon T L bir kar çıkarmış bir şirket. E, iki yüz milyon T L sermayesi olan bir şirket. E, bir bütçesi, bilançoları e, iyi durumda. F K oranı dokuz. Güzel bir şirket fakat e, tabii seçim arkası gelen bir güzel e, yükseliş trendi oldu. Güzel bir yükseliş trendi yaşadık. E, tabii oradan bütün e, hisse senetleri yükselişten e, nasibini aldılar. MAKTEK, MAKTEK de güzel bir yükseliş e, hareketi yap-, yapıyor. Fakat tabii endekste gelen, e, meydana gelen sıkıntı e, MAKTEK'i de doğal olarak etkilemiş. E, yani yüzde yirmi beşlik e, bir düşüş e, sağlamış. Düzeltme diyelim bunu artık. Çünkü e, trendini de biraz kırmış ama şimdi yukarıdan alan arkadaşlar varsa, yani şu seçim arkası dönemde endeksin sekiz bin beş yüz sekiz bin dört yüz olduğu dönemlerde MAKTEK'in de e, yani altı yetmiş beş ile altı T L olduğu dönemlerde bu hisse senedine yatırım yapan borsa yatırımcıları e, şimdi bu hisse senedi şuralara gelmiş. Yani bugünkü kapanışı Bugünkü kapanışı beş yirmi yedi T L. Bugün e, borsa endeksi yüzde üç buçuk civarında düşmesine rağmen e, MAKTEK e, çok küçük bir e, düşüş oranı e, yapmış. yüzde bir buçukluk düşmüş. on iki milyon T L'lik küçük bir hacim yapmış. Hacimleri düşmüş yani. Hissenin değeri de düşmüş. Şimdi buradan öteye, bizim için buradan ötesi lazım. Ee, şimdi buradan öteye buraya kadar geçmiş dönemini konuştuk. Buradan öteye, e, buradan ötesini, yani önümüzdeki günleri konuşmak için, yani ben bu hisse senedini Maktek'i e, altı altı yetmiş beş aralığından endeksin sekiz bin dört yüz sekiz bin beş yüz olduğu günlerde almış olsaydım, yani bu hisse senedi de benim elimde patladı ve şu anda yüzde yirmi yirmi beş civarında ekside e, olmuş olsaydım ben bu hisse senedini tutmaya devam ederdim. Yani ben kendi açımdan kendi fikrimi söylüyorum. E, ben bu hisse senedini tutmaya devam ederdim. Çünkü e, neden? Maktek'le alakalı bir sorun görünmüyor burada. Tamamen piyasayla, endeksle alakalı bir sorun görünüyor. Yani endeks sekiz bin beş yüzden dokuz bine çıktı da MAKTEK çıkmadı mı? MAKTEK e, yani baktığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla bilançoları, finansal oranları e, iyi bir şirket. İyi bir şirket ama tabii e, burada yani her zaman söylüyoruz, hisse senedinin iyi olması, finansal oranlarının iyi olmasından kasıt hisse senetleri genel piyasalara ayak uydururlar yani. Genel piyasalara, yani endeksi endeksten etkilenirler. Endeksten etkilenmeyecek şirket hisse senedi yoktur. Yani mutlaka etkilenirler yani. Şimdi endeks sekiz bin beş yüz puan zirve noktasından yedi bin beş yüz puana kadar yüzde on yedi on sekiz, yüzde yirmi endeksin değer kaybettiği günlerde Maktek'in, büyük şirketlerin, Astor'un, ne bileyim daha büyük bütçeli, bilançolu enerji şirketleri, aklınıza ne geliyorsa bunların değer kaybetmesi, kaybetmemesi mümkün değil. Fakat şimdi Maktek'e dönelim. Maktek'te bu hisse senedi benim elimde olmuş olsaydı altı T L, altı yetmiş beş T L e, zirve noktalarından almış olsaydım ben Maktek'i bu fiyat bugünden sonra satmazdım yani artık e, yani yeterince bir e, düşüş sağlamış, yüzde yirmi beşlik e, bir değer kaybetmiş. Yani bunu e, en akıllı yapılacak bir iş, yani altı yetmiş beşten zirveden aldım.
E, fakat fakat e, elimde patladı. Hesapsız, kitapsız, analizsiz bir e, elimde patladığı zaman ne yaparım? Yani bu seviyeden sonra bu hisseyi tutmaya devam ederim. Buralardan tepki çıkışı e, yapmasını beklerim. Artık yani e, endekste de bir tepki çıkışı beklediğimi söylemiştim bu akşam. E, yani MAKTEK için konuşursak MAKTEK, MAKTEK'te e, bu seviyelerden tepki çıkışı verme noktasına gelmiş. Yani bu MAKTEK'in değer kaybetmesi veya diğer hisse senetlerinin değer kaybetmesi e, şu an için bütün hepsinin tek bir sebebi var. Bugün için tek bir sebebi var. Endeksteki e, Filistin, e, İsrail arasındaki e, geçen silahlı çatışmalar, savaş diyelim, olaylar diyelim, adını ne koyarsa koyalım. E, oradaki olaylardan etkilenen İstanbul borsamız var. E, bunun paralelinde etkilenen hisse senetlerimiz var. Yani MAKTEK'te bu durumu yaşıyor yani. Fakat e, altı ve altı yetmiş beş T L'den aldığımı düşünürsem ben bu hisse senedini, yani bu noktadan sonra ben e, MAKTEK'i tutmaya devam ederim. Yani ben şimdi e, yani bizim e, YouTube üye, kanalımızın üyesi e, hangi fiyatlardan aldı bilemiyorum. E, ama ben elimde patladığını yüzde yirmi yirmi beş zararda olduğumu düşünerek konuşuyorum. Ben, ben bu hisse senedini altı altı buçuk T L'lerden almış olsaydım, elimde patladığını varsayalım, tutmaya devam ederdim. Yani açık net konuşmak gerekirse tutmaya devam ederdim. Ama şirket olarak e, güzel bir şirket. E, yani makine takım güzel bir şirket. E, inşallah kanalına geri döner. E, tabii burada endeks yardımcı olması lazım. Yani bireysel çaba, yani bir hisse senedinin bireysel çabalarının yanında endeks de desteklediği takdirde MAKTEK e, yükseliş kanalına geri dönecektir diye düşünüyorum. Şurası birinci yükseliş dalgası. E, buradan düzeltmeler yapmış. Yani tekrar e, ikinci dalgaya başlayacaktır. Yani bu şirketler e, mesela şöyle kısacık bir dolar bazlı da bakmaya çalışırsak durumunu ne durumda diye MAKTEK için. <coughs> Yani MAKTEK e, işte yani T L bazındaki durumunu dolar bazında da gösteriyor. Ortalamaların altında seyrediyor. Yani bu noktalardan sonra e, bu hisse senedini e, satmaktansa elde tutmak daha akılcıdır. Çünkü buralardan artık dönmesini beklemek daha doğru bir karar olur diye düşünüyorum kendi aklımca. Yani benim elimde olsaydı MAKTEK hisse senedi, ben bu hisse senedini e, tutmaya devam ederdim. Çünkü endeks de düşük düştü yani. E, MAKTEK'in bundan etkilenmemesi E, çok zor bir ihtimaldi çünkü e, endeks endeks güçlü düşüş dalgası içerisine girdi bu e, Filistin olayları nedeniyle. E tabi e, MAKTEK e, zaten borsanın küçük şirketlerinden. MAKTEK borsanın küçük şirketlerinden. Yani büyük şirketler düşüyor. MAKTEK nasıl düşmesin yani? yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yüzde otuz beş e, düşen hisse senetlerini görüyorum. Ee, İnşallah e, yedi bin dört yüz endeksten yukarıya dönüş bekliyorum. Yani benim kendi şahsi fikrimdir bu. E, tabi endeks yukarıya dönerse MAKTEK e, veya di-, diğer e, dibe düşmüş hisse senetlerinde de yükseliş dalgası beklemek e, hakkımızdır diye düşünüyorum. Yani MAKTEK için söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi geceler dilerim.